İbre ne kadar da hızlı dönüyor.
Hey hey hey! Tam yol ileri arkadaşlar. Artık Bilgecan Dede'yi bulmamıza çok az kaldı. Saate göre buradan yukarı çıkmamız gerekiyor.
Ama nasıl çıkabiliriz?
Hmm, ah, şuradan çıkabiliriz.
Hadi arkadaşlar, hemen çıkalım.
Burası ne kadar değişik.
Ne kadar da karmaşık.
Bu şişeler, tüpler bana bir yeri hatırlatıyor ama nereyi?
Aa, bu adam da kim?
Aman bizi görmesin.
Hı hı, saklanalım.
Burada güvende sayılırız.
Evet, saklanacak bir sürü yer var.
Keloğlan'ı izlemekten ne zaman vazgeçeceğiz Huysuz?
Ondan istediğimizi alana kadar vazgeçmeyeceğiz.
Sence bunun tadı nasıldır Huysuz? Bence çok lezzetlidir.
Dikkatimi dağıtma Uzun.
Ne oluyor bana? Aa! İmdat! Uçuyorum huysuz! Beni kurtar!
Yine ne yaptın sen? Gel buraya.
Uçmak istemiyorum ama elimde değil.
Kaçma.
<laughs>
Gel buraya. Eh.
Huysuzcum, ben de uçmak istemiyorum ama... <laughs> Uçmak çok da zevkliymiş. Yuhuu!
Seni akılsız başına gelecekleri hak ettin.
<laughs> La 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 la.
Çabuk buraya gel diyorum sana.
Efendim huysuzcum, bir şey mi söyledin?
Gelsene buraya uzun.
Neden? Uçmak çok zevkli.
Gel buraya, gel.
Ben uçmak istiyorum ama kelebekler kadar özgür olmak istiyorum.
Bırak saçmalamayı akılsız.
Özgürlüğümü elimden alamayacaksın huysuz.
Nasıl olsa aşağı ineceksin sen uzun.
Hmm. Sizce Bilgecan Dede sahiden burada bir yerde mi?
Öyle olmadı.
Aa!
Ne oluyor yahu?
<laughs> Asiti fazla kaçırdım galiba. Neyse. Yeni bir tüp bulayım kendime.
Saklanın! Saklanın!
Bu da ne böyle?
Eyvah!
Gel buraya bal kız.
Yorgunluktan hayal görmeye başladım galiba. Hayalmiş.
Sağ ol Keloğlan. Bir an yakalanacağım sandım.
Burası güvenli değil. Saklanacak başka bir yer bulalım kendimize.
Aman dikkatli olun. Hay Allah.
Ee, bu ne böyle?
Yapış yapış. Aa, kıpkırmızı olmuşsun Keloğlan.
Ne? <laughs> Sen de bal kız.
Nasıl oldu bu?
Bilmiyorum ama kırmızı renk seni açmış Kara. <laughs>
Ya ne demezsin.
Hmm, şimdi sana kırmızı mı diyeceğiz, kara mı? <laughs>
Ha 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 ha. Aman ne komik.
Acaba değerli bir şeyler var mıdır? Hadi artık uzun gel de işimize bakalım. Duymuyor bile beni bu akılsız. Eh, şurada biraz dinleneyim bari.
Aa! Ne oluyor?
Öyle uçamazsın huysuz. Bak böyle yapacaksın.
Ay.
Bu, bu ne böyle? Aa! Ne oluyor bana?
<laughs> Kollarına bak.
Aa!
<laughs> Amma komik olmuşsun huysuz.
Sus yoksa kötü olur uzun. Oh!
E madem sen kıpırdayamıyorsun huysuzcuğum, izninle ben biraz uçmak istiyorum. La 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 la.
Ben ne hale geldim, sen hala şarkı mı söylüyorsun uzun?
Bunlar huysuzla uzun.
Evet onlar.
Ne oldu size böyle?
Asıl size ne oldu? Şu halinize bakın, kıpkırmızı olmuşsunuz. <laughs>
Asıl sen kendi haline bak.
Bence kırmızı renk size çok yakışmış Keloğlan.
Sen nasıl uçuyorsun?
Niye karnın şiş?
Bırakın şimdi onu da bizi niye takip ediyorsunuz onu söyleyin.
Aa, sizi niye takip edelim biz?
Ona siz cevap verin.
Bizi takip eden sizsiniz.
Keloğlan doğru söylüyor huysuzcuğum. Onları biz takip ettik ya. Sonra gizlice buraya tırmandık.
Sen sussana biraz. Ah, bir elimi kaldırabilsem.
Ne yapar mısın elini kaldırabilsen?
Ay, oh.
Ah, oh. Ne yaptın sen uzun?
Kaçın, kaçın!
Ah, ah, ah.
Niye? Hayal değil gerçekmiş. İnanılır gibi değil. Nesiniz siz?
İşte şimdi hapı yuttuk. Ha, ha, aa!
Ne yaptınız siz? Hapşu! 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 Hapşu!
Ah örgülü, sakarlık yapmanın sırası mıydı?
Sabredin biraz.
Şu halimize bakın.
Ben hala uçabiliyorum.
<laughs> Şuna bakın, gökkuşağı gibisiniz.
Sen kendi haline bak huysuz.
Ne varmış benim halimde?
E, kafan.
Ne varmış kafamda?
Küçülmüş.
Zekamı kıskanıyorsunuz değil mi? Ah, ne oluyor? Eski halime çevirin beni çabuk.
Bir an önce eski halimize dönmemiz lazım Keloğlan.
Bu halde köye gittiğimizi düşünsenize. Bize nasıl gülerlerdi kim bilir.
<laughs> Gülünmeyecek gibi değiliz.
Ha? Ha, ne oluyor böyle?
Belki bu eski halimize dönmemizi sağlar.
Hiçbir yere gitmiyorsun uzun.
Ben eski halime dönmek istemiyorum ama.
Ah be!
Oh be!
Sonunda!
<laughs> Hadi arkadaşlar. Eski halimize döndüğümüze göre işimize bakalım artık. Artık yolun sonuna geldik arkadaşlar. Bilgecan Dede burada olmalı.
Biz neden Bilgecan Dede'yi arıyoruz huysuz?
Biz Bilgecan Dede'nin değil, saatin peşindeyiz uzun.
Şuna bakın. Her şey ne kadar ufak.
Sanki bizim boyumuzdakiler için yapılmış.
Bu kesin Bilgecan dedenin işi.
İşte! Bilgecan Dede!
Ah, hey!
Bilgecan
Bilgecan Dede! Bilgecan Dede!
Bizi duymuyor musun?
Galiba duymuyor. Hadi yanına gidelim. Bilgecan Dede! Bilgecan Dede! Bilgecan Dede!
Siz de nereden çıktınız çocuklar? Sizi gördüğüme çok sevindim ama ne yazık ki benim gitmem gerekiyor.
Ama...
Aa, Bilgecan Dede!
Bekle!
Gitme! Bunca yolu senin için geldik.
Hoşça kalın çocuklar. Yakında görüşürüz.
Bilgecan Dede! Bilgecan Dede!
Bilgecan Dede!
Bilgecan Dede!
Bilgecan Dede!